Selam arkadaşlar, değerli dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Mert. Arkadaşlar bugün Dragon Mania'da sonunda haftanın ejderini çıkartmak istiyoruz. Zaten çok az kaldı arkadaşlar. Bana tek tek çıkmıyor biliyorsunuz ki haftanın ejderleri. O yüzden sonuna kadar gidiyorum. Yonca ile alacağız. Muhtemelen birazdan onu da göreceğiz. Biliyorsunuz ki hazine avı etkinliğimiz de var arkadaşlar. Onu da biraz yapmaya çalışacağım. Bugün tamamlamayacağım ama yavaş yavaş hepsini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin diyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Biliyorum ki ada ziyaretleri istiyor bazı arkadaşlarımız. O arkadaşlarımızın yine notunu aldım. Ama bugün ada ziyaretleri yapmayacağım arkadaşlar. Oyunda da ilerlememiz gerekiyor. Beni anlayışla karşılayın lütfen diyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bugün bakalım Dragon Mania'da neler yapacağız. Hemen hep birlikte görelim bakalım diyorum. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim arkadaşlar. Haftanın ejderini çıkartmadan önce hazine avı etkinliğimde görevlerim var arkadaşlar. Onları tamamlamaya çalışacağım. Ejderleri yumurtlat var. Ejderleri seviyesini yükselt, yiyecek topla ve altın toplama yapacağız arkadaşlar. Bakalım onları hızlı bir şekilde yapalım. Ama öncelikle bir tane VIP etkinleştirmek istiyorum. Etkinleştir dedim. Evet dedik. Bir tane VIP'miz olsun arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hemen buradan kasayı toplayalım. İlk görevi tamamladık bile işte. Güzel. Burada dönüm noktasını tamamlamışık. Müthiş şeyler aldık. Hemen buradan yiyeceklerimi de toplayacağım arkadaşlar. Çat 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 çat. Hemen gördüğünüz gibi hemen ürünleri de aldık. Kürekleri alıyoruz arkadaşlar. Buradan yiyeceklerimizi toplayalım ve birazdan tekrardan yiyecek basacağım. Hemen şuradan gittim. Yiyecek basıyoruz. Çoklu ekim dedik. Bahar kirazı veriyoruz 3 milyon arkadaşlar. Bakalım şimdi o da oluşsun. Ne demişti? Ejder besle demişti. Burada arkadaşlar benim çıkardığım biliyorsunuz ki arkadaşlar Homala ejder var. Bunu da yavaş yavaş besliyorum. Haydi bakalım besleyelim. Bir görevlerimizi tamamlamak için arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünümüzü tekrardan aldık. Hatta şunu 14. seviyeye getirelim Homala ejderimizi. Şimdi arkadaşlar o görevi de yaptık. Ne diyordu başka? Savaşları kazan diyordu. Hemen şuradaki savaşları da hızlı bir şekilde kazanmak istiyorum. Benim VIP seviyem 10. seviye biliyorsunuz ki. O yüzden de hemen ücretsiz biletleri alacağım. Şuradaki perşömenleri toplamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi 9 tane dolu anda kazan dedim. Bakalım şimdi çat diye kazanıyoruz. Buradan da çok güzel altın kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen bunu tamamlayacağım. Perşömenlere bakıyorum arkadaşlar. Perşömenlere çok önemli. Hemen bunu anda kazan dedim tekrardan. Gördüğünüz gibi onu da görevini tamamladık arkadaşlar. Bakalım şunu kapatalım. Yine bütün görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Şimdi iki tane yumurta çatlat demişti. Onu da hemen buradan yapıyoruz. Bakalım çatlatalım arkadaşlar. Bakalım bu ejdere gerek yok. Satalım. Bir tane yaptık ve burada bir tane daha ejderimiz var arkadaşlar. Onu da hemen buradan bataklık ejderi de satacağım mı? Yerleştireyim ya. Bunun toprak elementi var. Yerleştireceğim. Bunu satmayalım arkadaşlar. Şimdi burada dursun. Onu besleyeceğiz ve onu da yüceltmeye koyarız diyorum. Haydi bakalım şimdi bütün görevleri tamamladım sanırsam. Aynen. Altın toplamayı al, yiyecek toplamayı al, savaşları kazan al, ejderleri yumurtlat al, Ejderlerin seviyesi yükselt. Hepsini aldım. 370 tane kürek oldu arkadaşlar. Haritayı da yavaş yavaş açmaya çalışacağım ama öncelikle haftanın ejderini almak istiyorum arkadaşlar. Zaten öğrenci ejder biliyorsunuz ki 2 günü kalmış arkadaşlar. Şimdi bunu tamamlamak istiyorum bir şekilde arkadaşlar. İnşallah gelir artık. Beni çok zorladı gerçekten öğrenci ejder. Kaytarıyor arkadaşlar. Tatil olduğu için bana çıkmıyor. <laughs> Belki gelmedi. Bakalım şimdi 11. denemeyi tamamladık. 12. deneme, yani son denemeyi yapacağız. Sonra garanti olarak yazacak. İnşallah bize bir kere daha çiftleştirme yaptırmaz diyorum. Haydi arkadaşlar geri sayımımızı yapalım. 3, 2, 1 bastım. Öğrenci ejder çık artık ya. Gel artık. Gel artık diyoruz ama gelmedi ve garanti olarak Yonca'yla gelecek yine arkadaşlar. Şimdi bana bir tek seferlik reklam verecek. Ben bu tek seferlik reklamımı izleyeceğim. Sonra garanti bir şekilde haftanın ejderini çıkartacağız. Takipte kalın. Haydi bakalım. Let's go. Evet kardeşlerim, reklamımızı güzel bir şekilde izledik ve çiftleştirmemizi hemen kuluçka hanemize koyduk arkadaşlar. Ve işte garanti bir şekilde artık şu haftanın ejderi öğrenci ejder gelsin diyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go, hep birlikte geri sayımımızı yapalım. 3, 2, 1, işte yavrulat dedim. Karşınızda öğrenci ejder, haftanın ejderi işte bu be. Yumurtası çok güzel, şapkası da var, mükemmel arkadaşlar. Çok zorladı bizi gördüğünüz gibi. Bana şanslı diyen arkadaşlar duysun duysun buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da şanslı değilim. Yoncayı sonuna kadar gerçekten çiftleştirmemizi yaptık arkadaşlar. Bütün çiftleştirmeleri gerçekleştirdik ve sonunda haftanın ejderini yakaladık. Tamam arkadaşlar, şimdi inimizde dursun, kuluçkahanemizi daha sonra koyarız. 15 saat varmış. Bu esnada arkadaşlar ben bir tane daha çiftleştirme yapmak istiyorum. Şurada bir tane ekstra inimiz var. 23 günü kalmış arkadaşlar. Bu da boş durmasın. Sizinle güzel bir tane efsanevi ejder çıkarmak istiyorum. O sonuçlarımıza baktık mı? Tek bir tane efsanevi ejderim kaldı. Kara makine ejder. O da gelirse 10 numara 5 yıldız olur. O da ayçiçeği ve mıknatıslı oluyor arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. Belki güzel bir tane efsane ejder yakalarız diyorum. Bakalım arkadaşlar, geri sayımımızı yapalım. 3, 2, 1 gelsin bakalım. Efsanevi ejder mor ışık. Mor ışık ya. Mor ışık istiyorduk ya. Aga be, aga be. Olsun, olmadı. Bir dahakine yaparız arkadaşlar. Denememizi devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar o kadar çok şanslı değilim. Neyse arkadaşlar, şu hazine avı etkinliğine bakalım başarabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi burada da mükemmel ejderler var. Bunları size tanıtmıştım zaten. Yakut ayı, kızıl alamet, floresan ejder, yeşim taşı şeytan ejder ve en sonunda da yeşil afet ejder 50 kolyeye alınabiliyor arkadaşlar. Ben floresan ejdere bir kafayı takmış durumdayım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız yeşil afeti istiyor. Bilmiyorum arkadaşlar, bir tanesinden bir tanesi çıkartmak istiyoruz. Ama önemli olan şu an kolyeleri bulmak arkadaşlar. Kolyeleri bulursak 10 numara 5 yıldız olur. Bana yine güzel taktikler geldi kardeşlerim, sağ olsun bana süper taktikler yolladılar. Buradan hepsine teşekkürler ediyorum. Yani taktik dediğimiz genelde köşeleri açmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Şimdi yavaştan yavaştan başlayacağız. Bütün küreklerimi harcamayacağım.
Ama yavaş yavaş uğuru bulmaya çalışacağız. Kolyeleri bulmaya çalışacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Bol şans dileyin. İlk defa yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım birinci adadayız. Öncelikle şu köşelerden başlayalım arkadaşlar. Güzel ilkel materyal geldi bakalım arkadaşlar. Zemin geldi. Güzel. Bakalım şimdi neler gelecek ödüllerden. Büyüleme biletini aldık. Mükemmel. Köşeleri açtık. Köşelerde çıkmadı. Yine bir tane zemini yakaladık arkadaşlar. Şimdi köşeleri açtık. Çıkmadı. Ortalardan deneyeceğiz. Bakalım şimdi buradan bir başlayalım. 30.000 yiyecek aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yanan tütsüyü aldık. Bakalım ortadan devam. Arena enerjisi kazandık. Bakalım arkadaşlar. İlkel materyal bir tane daha geldi. Böyle de çıkmadı. Şimdi ne yapacağız? Bunları bir açalım arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Şu kolye nerede? Bulmamız gerekiyor gerçekten. Tekte bulursak 10 numara 5 yıldız olur arkadaşlar. Benim şansım gerçekten kolyeleri bulmada da çok fazla yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulmamız gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Açacağız artık arkadaşlar. Bakalım ne zaman çıkacak. Sona bırakma ya. Ne olur ya. Aga be. Yine sona mı bırakıyorsun beni? Aga be. Bu kadar da olmaz ya. Aa, kolyeyi burada bulduk. Yani bunun bir altında bulduk. Üst sırada arkadaşlar. Şimdi dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Nerede çıktığına iyi dikkat etmemiz lazım. Bazı arkadaşlarımız da demiş ki abi haritaya güzel bir göz at demiş. Yani çıkabilecek yerlere bak demiş. Şimdi haritamıza baktık mı burada bir tane kule var arkadaşlar. Kulenin içinde olabilir mi diye bir bakıyorum. Hayır, kulenin içinde yok. Şu küçük kayıkta olabilir mi arkadaşlar? Burada yine bir baktık arkadaşlar. Tabii ki bunlar da çok önemli. Dağın içinde olabilir. Bakalım dağın içinde var mı? Orada da çıkmadı. Şurada çıkar mı acaba sizce? Aga be, burada da çıkmadı. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bir yerden bir yerden bir taktik bulmamız gerekiyor derken köşede çıktı arkadaşlar. Taşın içinde, köşede çıktı. Gördüğünüz gibi bu taşın içine çıktı. Demek ki taşlara dikkatli bakmamız gerekiyor. Şuradaki taşa bakalım. Aga be, şuradaki taşta çıkmadı. Fake attı bu sefer bize. Oyun 150 altın geldi. Bakalım değirmenin içine bakalım arkadaşlar. Değirmenin içinde de yok. Gölde çıkabilir mi? Gölde de yok arkadaşlar şimdi. Nerede olabilir? Şu mağaranın içinde olabilir arkadaşlar. Mağaranın içine koy ya bir tane kolye. Niye koymuyorsunuz ya arkadaşlar? Bakalım şimdi. Dikkatli bir şekilde davranmamız gerekiyor. Şunun içinde olabilir belki. İlkel materyaller geldi. Bu dağın içine bakalım arkadaşlar. Palmiye ağaçlı bir dağ var burada gördüğünüz gibi. Orada da yok. Peki şurada olabilir mi? Aga be, neredesin sen? Bakalım kolyeler çok önemli arkadaşlar. Biraz hızlanacağım tabii ki şu an. Öyle bir taktik denedim. Bakalım şimdi çıkacak mı? Köşeleri yine bastık arkadaşlar. Köşelerde yine çıkmadı. Bakalım şu an iki tane kolyemiz oldu. Nereye çıkacak çok merak ediyorum ya. Nerede çıkacak? Şurada çıkabilir mi? Aga be, büyüleme bileti çok güzel. Şu altta çıkar mı? Yok, çıkmadı arkadaşlar. Nerede çıkar şu ya? Tabelada çıkabilir. Şuradaki tabelada çıkabilir. Aga be, tabelada da çıkmadı. Aga be, iki tane kaldı zaten. Nerede çıkacak? Şu boşlukta mı çıkacak? Şurada boşlukta çıkmadı ya. Nerede çıktı gördünüz mü arkadaşlar? Şu köşede çıktı ya aga be.
<laughs> Yine sonunu bulduk sonunda ya. Hep sonunu yakalıyoruz arkadaşlar. Bu sefer dikkatli olacağım. Şu mağaranın içinde çıkar mı sizce? Çıkmıyor arkadaşlar. Kulede çıkar mı? Çıkmadı. Bakalım şimdi şuradaki evde çıkar mı sizce? Çıkmıyor. Köşelere bakalım. Taşta demiştik. Taşta da çıkmadı. Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir taktik geldi ama bir türlü tutturamıyoruz taktiği arkadaşlar. Gerçekten tek atmak istiyoruz ama maalesef çıkmıyordu. Bakalım şu köyde çıkar mı? Çıkmadı ya. Nerede çıkacak şu kolye arkadaşlar? Şu taşın içi. Aga be, gördünüz mü? O taşın içinde çıktı. Bu taşın içi biraz böyle değişikti. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Bakalım analiz yapalım arkadaşlar. Şurada bir tane çeşme var arkadaşlar. Bakalım çeşmenin içine çıkabilir mi? Göletin içine çıkabilir. Biraz analiz. Bak burada bir tane portal var. Portalın içine çıkabilir mi acaba? Bakalım arkadaşlar. Köşede bir portal var. İkisini de açacağım. Tam portalın içine çıkmadı arkadaşlar. Şuradaki evin içine çıkar mı? O ejder totemi geldi. Buradaki evin içine çıkar mı? Çıkmadı arkadaşlar. Şurada çıkabilir mi? Orada da çıkmadı. Bakalım şurada. Orayı da olmadı. Çeşmeye dedik. Çeşmeye basalım arkadaşlar. Çeşmenin bir altı olabilir mi? Aga be. Gelsin artık. Boşluklarda çıkmaz herhalde diye tahmin ediyorum. Köşelere basalım. Belki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz kafamızdan uyduruyoruz şu an ama denemekte fayda var. Bakalım şöyle bir güzel bir taktik bulalım hep birlikte arkadaşlar. Onu istiyorum. Bakalım nerelerde çıkacak. Bakalım basalım bakalım arkadaşlar. Çıkmıyordu. Çıkmıyordu. Her şeyi denedim. Şurayı deneyelim bakalım. Aga be, haydi be, tek de gel. Sonunu buldurma bana ya. Mükemmel bir şekilde tek çıkartmak istiyoruz. Bakalım şu çam ağaçlarında çıktı ya. Çam ağaçları var burada köşede. O çam ağaçlarının içinde çıktı. Bakalım şurada çam ağaçları var. Şurada güzel bir tane aslında bir mağara var arkadaşlar. Mağaranın içinde tek atabilir miyiz? Bir daha deneyeceğim yan mağarayı arkadaşlar. Mağarada da çıkmadı ya. Bakalım şurada üst tarafta bir yerde yıkılmış portal var arkadaşlar. Şu yıkılmış portalın yanında çıkabilir mi diyoruz ama orada da çıkmadı. Burada 4 tane taş var. 4 taşın içinde çıkabilir mi sizce? Bakalım arkadaşlar, çıkmıyor ya. Ağaçlar var. Ağaçta muhtemelen çıkmaz diye tahmin ediyorum. Şurada bir tane kemikli bir yer var arkadaşlar. Bir tane cevher geldi. Kolyeleri istiyoruz arkadaşlar. Şu köşedeki dağa basalım arkadaşlar. Büyüleme bileti önemli. Gelsin büyüleme biletleri. Büyüleme biletleri seviyoruz. Bakalım şu kuleyi alabilir miyiz? Nerede çıkacak ya? Şu kayın içinde çıkacak mı dedim. Keşke orayı tıklasaydım. İlk başta aklıma gelmişti ama tıklamadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bulduk. Bakalım şimdi taşta bulduk. Kayın içinde bulduk. Çam ağaçları içinde bulduk arkadaşlar. Bakalım şimdi dikkatli bir şekilde haritayı göz atmamız lazım. Bakalım şurada nerede çıkacak? Bir tane çok güzel burada elmas taşı var. Acaba burada çıkar mı? Tek de çıkar mı arkadaşlar? Çıkmadı. Nerede çıkacak şu ya? Gerçekten şu taşa bir deneyelim. Taşta çıkar mı? Yok, çıkmadı arkadaşlar. Bir daha deniyoruz. Geçit enerjisi aldık. Şimdi bu mağarada çıktı.
Çok güzel. Haydi bakalım, kolyeyi aldık. Mağaranın içinde bulduk arkadaşlar. Demek ki dikkat edeceğiz. Mesela şurada bir mağara var arkadaşlar. Deneyelim. Aga be, olmadı. Buradaki kemikli bir yer dedik. İşte tek de çıktı. Güzel. Gördüğünüz gibi kemikli yerlere dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mağaralarda çıkıyor. Bakalım başka nerede çıkacak? Çam ağaçlarında geçen sefer çıktı. Bakalım tek yine çam ağaçlarını mı verecek bize? Çam ağaçları da tıkladım. Bu köye tıkladım. Köylerde çıkmıyor genelde ya. Bakalım şurada çıkar mı? Çıkmadı. Bakalım köşelerde çıkar belki. Haydi bakalım arkadaşlar. Siz nasıl bir taktik uyguluyorsunuz? Burası genelde boşluk. Şurada ağacın içinde çıkar mı? Zannetmiyorum ya. Şurası boşluk gibi gözüküyor. Buradaki bir ağaç var. Orada çıkacak mı? Hayır, çıkmadı ya. Bakalım arkadaşlar. Şuradaki küçük bir mağara var. Orayı da saklanmamış. Nerede bu kolye arkadaşlar? Arıyoruz kolyeyi. Şuradaki ağacın içinde olabilir mi? Ne olmadı. Burada da olmadı. Bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çıkartmaya devam ediyoruz. Şu an 8 tane kolyem oldu. Güzel ilerliyoruz gibi geliyor. Ama nerede çıkacak gerçekten bilinmiyor. Şuradaki yere tıkladım. Yanan tütsü geldi burayı ya arkadaşlar. Gerçekten biraz zorlanıyoruz şu an. Gelsin bakalım şu kolye. Neredesin kolye? Gel bize, gel bize. Şu tarafta biraz boşluk gibi geliyor. O yüzden o tarafa hiç tıklamadım. Ama belki de orada çıkacaktı arkadaşlar. Haydi bakalım nerede çıkacak? Şuraya bir tıklayalım. Şurada tamamlayalım. Şurası tamamladık. Genelde burada olacak yine ya. Aga be. Yine bize fake attı oyun. Nerede çıktı? Derenin içinde çıktı arkadaşlar. Burada ne var ki? Burada bir şey yok. Dere var burada ya. <laughs> Aga be. Olmuyor. Bir türlü bir taktik bulamıyoruz. Şimdi yine köşelerden devam edeceğim arkadaşlar. Bir köşeleri açalım. Belki köşelerde tek yakalarız. Bakalım şimdi şuradaki köşeyi de açalım arkadaşlar. Bakalım köşelerde çıkarsa 10 numara diyecektim ama gelmedi. Bakalım şuradaki mağara benim cezbetti bir şekilde. Bakalım şurayı tıklayalım. Sağ tarafta çıktı arkadaşlar. Bu kadar dikkat etmemize rağmen bir türlü yakalayamayız. Şöyle bir tek atsaydık çok güzel olacaktı. Üstte bir tane mağara var. Şurada çıkar mı? Ha, çıkmadı arkadaşlar ya. Şurada portal var. Portalın içinde de çıkmadı. Bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. İnşallah güzel bir şekilde çıkartırız diyorum. Haydi bakalım. Let's go. Materyal geldi. Şurada ne var? Burada arena enerjisi çıktı. Aa, kolye bir altındaymış arkadaşlar. Tahmin etmiştim sanki şu taşta olabilir demiştim ama keşke başta bassaymışık orayı. Arkadaşlar şurası bir değişik geldi bana. Şuraya bir tıklamak istiyorum. Bakalım değişik olan yerler neresi? Burası bir değişik arkadaşlar. Şu taş bana biraz cazip geldi. Gelsin artık şu tekte bir çıkartalım ya. Ejder totemi çıktı bize. Şu köşeleri bir daha açacağım arkadaşlar. Köşelerde genelde çıkıyor diyorsunuz ama çıkmıyor da ya. Bakalım şu dağın içinde çıkar mı? Ortalara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Böyle sona doğru kalmasın ya. Şu tarla içine belki koymuşlardır diye tahmin ettik ama yok, gelmiyor. Şu taşa bir bakalım. Şu taşta da varsaydı. Şurada kabaklar var. Kabakların içinde olabilir mi arkadaşlar? Kolyeyi nereye sakladınız ya? Gerçekten Saklambaç oyunu gibi oynuyoruz kolyeyle. Bir türlü kolyeyi bulamıyoruz derken yine çam ağaçlarında çıktı ya kolye. Aga be, aga be. Çam ağaçları önemli arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde başarmamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz taktik maktik bir şeyler olması gerekiyor ya bu oyunda. Bakalım şu mağaranın içinde tek atabilir miyiz? Hayır. Şu kemiklere bir tıklayalım. Kemiklerde de bir şey yok. Şuradaki yere tıkladık arkadaşlar. Bakalım şimdi çıkacak mı içinden? Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Bakalım tekrardan bir tıkladım. Bakalım şu köşelere tıklayacağım arkadaşlar. Bu kolyeyi de bulduk mu bakalım. O zaman 11 tane kolyem olacak arkadaşlar. İlk yerleri aldım. Köşeleri açtım. Nerede bu çıkacak bu olan kolye arkadaşlar? Ben de çok merak ediyorum ama bir türlü yakalayamıyoruz bu kolyeyi ya. Tek tek gelse. Ondan sonra 5 yıl sonra derenin içinde güzel bir tane cevher bulduk. Şu ağaçlara tıklayalım derken ağaçların içinde. Arkadaşlar anladığıma göre ağaçların içinde genelde çıkıyor. Demek ki ağaçları bol bol denemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben burada yavaştan bırakacağım arkadaşlar. Hepsini bir kereden yapmam imkansız. 223 tane daha küreğim var. Zaten çok da uzun süremiz var. 16 gün arkadaşlar. Videolarda yavaş yavaş birlikte haritalar açmaya çalışacağız ve güzel güzel ejderleri toplamaya çalışacağız arkadaşlar. Abinize güzel taktikler verin arkadaşlar. Bakalım siz nasıl yapıyorsunuz? Köşeleri de denedik arkadaşlar ve haritanın içinde de gizemli noktalara tıklamaya çalıştık arkadaşlar. Eğer ki güzel bir taktik varsa hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Paylaştıkça güzel oluyor bu taktikler. Haydi bakalım arkadaşlar. Burada da yavaştan videomun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki hazine avına devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Yakında yine ada ziyaretleri gelecek. Notlarınızı aldım. Unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sıcaktan korunun, tekrardan söylüyorum. Bir tane abone, bir tane like atarsanız videoma çok güzel olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.